Kişilerin özeline ait. Yani orada da yine aynı sorunları yaşayabiliyorsunuz. Haberiniz olsun yani.
Allah Allah.
Aynen. Ve benim söylediğim firma da bayağı büyük bir firma yani.
Ben şeyi soracağım şimdi.
Marka vermeyin de şimdi hani emin şey.
Yok, marka zan altına sokmuyorum ama.
Bu kadın ekspertizi dava edebiliyor mu? Şu an Tarcanlara gitti ya.
Eder ağzına bile sıçar lan. Tabii.
Bence belli bir ay sonra etme hakkı yoktur bence. Yani arabanın aynen.
Ya bunun taze taze yapılması lazım. Dur bakalım başka neler çıkmış arabadan.
Bunun bir süresi önemli.
Alt muhafaza plastiğini sökmek istiyorum. Zaten sökeceğim de. Bakın
Abi şaka gibi ya. Çıkmam ne varsa takmışlar.
burada 16 SPH 03 yazıyor. Bunu çıkma almışlar. Serdar Bey yani kardeşim sökecek ve beraber bakacağız.
Bayağı bu arada bir şey diyeceğim de.
Bu sana bir şey, araba yarısına kadar yani beline kadar darbe almış bu
Bence
Pert pert ya.
araba. Pert
bayağı bir şey diyeceğim.
Alt
yani araba.
Satın alan kişi bile bakmamış mı altına ya?
muhafazayı söktüğümüzde evet her şey ortaya çıktı. Direksiyon kutusu çıkma almışlar.
Kadın almış oğlum.
Direksiyon kutusu bile çıkma oğlum.
Ondan sonra 5'i görüyor musunuz? Çıkmacıdan almışlar. 2014, 2017, 205 kasa.
Oha.
Bariz çıkma olduğu buradan belli. Zaten demin demiştim burada vidası taşlanmış.
Üzerinde yazısı duruyor.
Traversi koparmış demiştim. Evet koparmış. Arka taraflara doğru şasinin biraz soğuk düzeltme yapmışlar ama ciddi bir düzeltme yok. Radyatör alt saçları ezik.
Hayır oğlum bir de geçtim. Çok tehlikeli ya.
Abi ben sana bir şey diyeyim mi? Bence burada kadın da biliyordur bu arabanın böyle hasarlı olduğunu. Bir test etmeye gelmişler bence. Yani bunu bilmeme imkanı yok ya.
Klima borularını tamir etmişler.
İmkansız.
Bilmiyorum.
Bazıları ezik.
Oğlum bilemezsin ki ya.
Direksiyon kutusunun borularını tamir etmişler.
Yani ilgilenmiyorsan.
Sağ tarafa geldiğimizde sağ şaside herhangi bir problem yok.
Kanka şu an ben izliyorum, hiçbir şey anlamıyorum mesela.
Sağdan bir kusuru yok arabanın. Ne olmuşsa sol taraftan ve alttan devam etmiş. Öyle alt
Daha var mı?
O ya.
tarafı size daha detaylı göstermek istiyorum. Alt muhafaza plasteri kırık. Egzoz sacı ezik demiştik. Şöyle şuraları göstereyim.
İçim acıyor şu an.
Orta susturucumuz
<laughs> Tek tek.
Harbiden yazık ya.
ezik. Arka panele geleyim. Arka panelimiz ezik ve düzeltmişler. Hala ezikliği bu şekilde duruyor. Kontrol eden arkadaş bunu yazmamış. Arka
Araba dıştan yağ gibi içine bir girdi anasını paslı bir şey gibi.
panelde sorun yok yazmış.
Şahin gibi.
Bakın eziği detaylı bir şekilde göstermek istiyorum sizler de görün diye. Arka tamponumuz değişmiş. Plastik aksamlar çok önemli değil ama ben söylüyorum. Gördüğümü söylüyorum arkadaşlar. Havuz plastiğimiz kırılmış.
Ya bu arada şey falan çok normal mesela İstanbul gibi artık kalabalık şehirlerde lokal boyanın olması.
Egzozumuz aynı şekilde ezik. Aracın alttan da hasar almış olduğunu detaylı bir şekilde sizlere gösterdim.
Tampondan darbe almış, arkadan darbe almış. Yürüyen aksamını etkilemedikten sonra çok önemli değil bence de ama bu ciddi
Sizler de gördünüz. Dediğim gibi araçta hasar kaydı yok.
Küçük eziklikler.
hasarlı.
Araç sahibi artık daha önceki sahibi cebinden yaptırmış. Evet değerli takipçiler, araçtaki kusuru gördünüz. Araç sahibi ablamız ve eşi İlk bunları anlattığımda şaka yaptığımızı zannetti. Hadi canım şaka yapıyorsun Sami Usta dedi. Yok abla niye şaka yapayım dedim. Aracın kusurlarını teker teker gösterdiğimde inandılar. Hatta dediler
Oha amına, bir önceki rapora bak bir de buna bak.
ki bana, ya Sami Usta biz seni YouTube'dan sıkı takipçiniz. Çok da beğenerek takip ediyoruz. Şimdi kendi aracımızı YouTube'da mı izleyeceğiz dedi. Evet maalesef abla YouTube'da izleyeceksiniz dedim. Kusurları da detaylı bir şekilde kendileri de gördükten sonra inandılar.
Ne olmuş sonra?
Şaka yapmadığımızı anladılar. Ama biz bu aracı gösterdik ve gösterdiğimizde bir parça boya çıktı.
Ama <laughs>
Hatta satan arkadaş iki parça boya dedi. Bir parça boya çıktı. Bizi de aynı şekilde bir parça boya çıktı. Yani onlar görmedi de siz nasıl gördünüz veya
<laughs> Bak satan iki boya demiş. Ekspertizden bir boya çıkmış.
siz gördünüz onlar niye görmedi? Vallahi abla dedim, bakmak var bakmak var, bir şey söyleyemem dedim. Yani durum üzücü. 580 bin TL para ver. Aracı bir parça boya diye alıyorsun. Araçtaki çıkan sonuçlar gerçekten üzücü. Tabii ki biz aracı çöpe atın, hurdaya atın demiyoruz.
Allah Allah.
Aracın onarın, onarıldığı zaman da kusurunu söyleyin. 580 bin değil de 500 bin isteyin veya işte
Düşünsene bu da bir senaryoymuş. Böyle bir şey yaşamamış aslında.
450 bin isteyin, bilmiyorum artık.
Chatlik yapayım biraz. <laughs>
Piyasaya göre değer biçin. Bu araca binilmez demiyoruz. Tabii şu an araç sahibi satan firmayı aradı.
Herkesin aklına bir kurt girdi değil mi?
Arkadaşım dedi araçta böyle böyle kusurlar var dedi ve görüştü. Ne
<laughs> Ya kanka şu arabayı çek şuraya da. Bir vuralım değil.
iki vuralım buna.
Çek de hani şöyle bir senaryo yapalım. Yok ama bu adam ben yani yorumlarda da okuduğuma göre ve tanışan insanların da yorumlarına göre harbiden gönlünü vermiş, çatır çatır ahlakıyla yapıyor işini diye görüyorum,
görüştüler, ne
Şu
yaptılar bilmiyorum.
okuyorum.
BMW'ye baksana abi sağ alttaki.
Ne o? Lokal boya diye 2017 BMW 340 bin TL'ye satın aldı.
O neymiş?
Kocaeli
Araç pert çıktı.
Pert çıktı.
Tarcanlar
Aynen.
Pert.
Ekspertiz'den ben Sami, herkese merhabalar. Bugünkü aracımız 2017 model BMW 520i.
Yorumlar kapalı. Yok yorumları açık ya. Ben bir tane videosunu izlemedim bak.
Bu adamın popüler olma sebebi zaten insanların yorumları ya.
Araç sahibi aracı İzmir'den alıyor ve orada bir ekspertize sokuyor.
Daha önce gidenlerin yorumları yani.
Araçta bir parça lokal boya diye alıyor. Aldıktan sonra İstanbul'a gidiyor ve far ayarı düşük olduğu için far ayarı için bir servise gidiyor.
Yine bir parça lokal boya. Tamam.
Fararını yaptırdığında ön plastiğini söktüğünde sağ tarafta ufak bir onarım olduğunu görüyor arkadaş. Ve abi diyor bunun torpidosunda bir onarım yapılmış, sanki airbagler patlak gibi diyor.
Ha.
Ve araç sahibi İstanbul'dan bize geliyor. Aracın eybeni söktüğümüzde aracın eybeni, sürücü eybeni
Al işte. Şerefsizler ya.
çıkma takmışlar. Torpidoyu tamir etmişler. Orijinal airbag değil. Emniyet kemer tokaları patlak.
Direnç.
Dirençle kandırılmış.
Aynen öyle.
Mesela çıkma takmak ne demek?
Sol tavan airbag'i patlamış.
İkinci el yani
Çıkma. Yani orijinal sıfır.
Başka bir arabadan çıkma.
başka bir arabada.
Başka bir arabadan çıkar. Başka bir pert arabadan onun bir parçasını alıyor mesela. Geliyor buna takıyor. Kanalın adını Tarcanlar Tuning Ekspertiz Kocaeli diye kanalın adını
Arabaya
Tamir edilmiş.
sormuş. Ekspertiz de kötü bir şey. Her yerini söküyorlar la.
Harbi abi ya.
Sağ tarafa geçtiğimizde torpidoyu tamir etmişler.
<laughs>
Üstünü kaplayıp onarmışlar.
Baksana.
Orijinal değil arkadaşlar.
Oo.
mutsuz oluyorsun bu arada ekspertizden çıkınca.
İşçilik güzel ama dediğim gibi orijinal değil. Aynı şekilde emniyet kemer tokası patlak. Sağ tavan airbag'imiz de patlak. Yani araç 4 airbag 2 emniyet kemeri patlatmış.
Ağzına sıçılmış arabanın zaten.
Pert işte ya.
Pert.
Evet.
Aracımızda ön kaputu çıkma aynı renk almışlar. Çıkma takılmış. Sağ ön çamurumuz çıkma aynı renk takılmış. Sağ farımız, ön tamponumuz, ön tampon demirimiz, panelimiz, sağ, sol farımız değişmiş.
Bayağı bildiğin pert abi.
Çamurlu buradan lokal yapmışlar. Bakın şimdi podyalarda bakın 290 panel bağlantı kollarını düzeltmişler. Burada plastik olduğu için görünmüyor arkadaşlar. Bakın kulenin üstünü ölçeceğim ben size. 90 geliyor. Sağ tarafa geldiğimizde bakın
Şaka gibi ya valla. Yazık günah insanlara.
aracın ekstra olarak sol ön kapısında lokal boya çıktı.
Düşünsene şu arabayı alıyorsun pertmiş. Çok üzücü bir durum ya.
Ben aracı alırım geri ama işte 30-40 bin lira üzücü bir durum gerçekten.
Aa dur dur.
Satan şahıs aradı aracı geri al diye, ben aracı alırım geri ama işte 30-40 bin lira düşünü alırım gibilerinden konuşmuş.
Baba baba baba.
Yavuşağa bak ya. <laughs>
Sanki para kolay kazanılıyor da arkadaş böyle bir teklif sunmuş nedense. Muhtemelen aracın böyle olduğunu biliyordu. İzmir'de bakan ekspert size doğru bakmamış. Yani aracın kusuru bayağı büyük. Ekspert raporlarını paylaşmak istedim arkadaşlar, bakabilirsiniz.
Ya şimdi benim anlamadığım şey şu abi. Ekspertiz düzgün mü bakmıyor?
Şimdi araç sahibi hem
Bir çakallık mı var?
Ya ben geçen gün bir videosunu izlerken ekspertizlerin içinde bir takım böyle paketler oluşmuş. Yani sadece boyaya bakma, işte airbaglerine bakma mesela.
Değil mi?
Bu adam diyor ki kardeşim diyor bunu can taşıyor diyor. Yani ekspertiz yapacaksan kimisinin mesela airbagleri patlıyor, yerine boşunu sokuyorlarmış. Yani arabanın airbagleri çalışmıyor. Düşünsene sen arabaya biniyorsun buna, bir gün bir kaza yapıyorsun, ölüyorsun. Airbag açılmıyor. Ne o? Önceden adam kaza yapmış, onu gizlemişler masraf olmasın diye. Boş toparlamışlar. Ve sen ölüyorsun o yüzden.
Allah baba ikinci el arabaya dikkat edeceksin harbi.
Yani çok dikkat etmek lazım ya.
En az 5 tane ekspertize götürürsün.
Ya 5'e mi
<laughs>
Abi
götürüyorsun, en güvenilirine mi götürüyorsun efendim?
bu bir de az önce şey dedin ya, ekspertize götürmek kötü, çıkartıyorlar şeyini.
Hı-hı.
Bu adam şey diyormuş. Eğer bir parçayı çıkartırken kırarsam O parçayı ben senden satın alırım, orijinalini sana takarım diyormuş.
Ya yok, ben onu kırılmasından dolayı değil de bu fabrikasyon vidalama sistemi var ya, yani arabaya bir şey taktırdığın zaman bir paneli söktürüp taktığında zamanla böyle onlar gevşeme yapıyor, ses yapıyor, gacır gucur ötüyor ya, ondan dolayı dedim ben, yoksa kırılmasından değil.
Orijinal parça takarım diyormuş. Evet.
Ne demiş mesela Loi Burak? Arabayı götürüyorsun fakat her alana özel fiyat veriyorlar. Bomboş bir şey aslında, tek fiyat verseler ne kadar mantıklı olur ama para kazanmak için pahalı gördükleri zaman vazgeçmişsinler falan filan diye bir mevzu dönüyor.
Allah ben söylüyorum, kaçmamak lazım yani. Yetkili bayilerin ekspertizi var diye biliyorum ben. Yanlış bilmiyorsam.
Ha, vidayı sökmüyorlarmış. Ne bileyim oğlum, ben de araba uzmanı değilim. Bakma yani hani sadece eskiden bizim gençliğimizde böyle o 20'li yaşlarda işte hadi şu hoparlörden taktıralım, şu ses sistemini yaptıralım, bunu yaptıralım dediğinde arabayı komple söküyorlardı amına koyayım. Bir AUX çıkışı yapacaklardı, ön paneli söküyorlardı. Sonra arkadaşlarımla hep duyduğum şey oluyordu. Abi ses yapmaya başladı, gacırdamaya başladı. Onları vida sökmeden nasıl takacak? <clears throat> Dıştan bir hasar almadıkça içeriği sökmeye başlamıyorlar. Anladım. Yani mevzu orayı gösteriyorsa, Tayfun hoş geldin. Okan Mazda kaldı artık. Göğüs sök tak yapsalar bile ip gibi olabiliyor. Güzel o zaman. Bu adamın belgeseli de varmış. Şunu diyorsunuz biliyorum. Yani o izlemedim ama.
Lira, tamiri 1500 lira. Kemerlerin tamiri olmuyor. Kim alıyor bu arabayı?
Burada full anılarını anlatıyor galiba.
Hmm.
Zan altında bırakmak istemiyorum. İşlerinde yapanlar da var. Para karşılığında orijinal ekspertiz çıkaranlar da var. Anladın mı? Ondan sonra bir zaman sonra gördüm ben bu abiyi. Abi dedi ki
Çok sıkıntı işler ya.
Ben full bu adamın videosunu izliyorum işte, mekanik rol yapıyorum ya.
Ya burada işte şey lazım abi yani.
<chuckles>